Son 1,5 yıldır işte pandemiyle birlikte yaşıyoruz. Biraz da alıştık bu duruma aslında. En kötü tarafı da alışmamız. Hani çocuklarda evet aşısız kesim şu anda çocuklar ama erişkin aşılamasında da hala büyük eksiğimiz var. Çocukları korumak adına bence öncelikle bütün erişkinlerin aşılanması gerekiyor. Aşı bizim için çok önemli. Çünkü hani biz bunun dışında şu anda etkin bir şekilde bu pandemiyi kontrol edebilecek başka bir yolumuz yokmuş gibi görünüyor. Bunun dışında aşı olmayacak çocuklar için de pandeminin başından beri tekrar ettiğimiz maske ve mesafe, hijyen kurallarına uyulması gerekiyor. Aslında şöyle ki biz pandeminin başlangıcıyla birlikte maske ve mesafeye uyulmasıyla birlikte aslında özellikle sonbahar kış aylarında okulun açılmasıyla birlikte çok yoğun olarak gördüğümüz üst solunum yolu enfeksiyonları, işte nezle, grip gibi enfeksiyonları çok çok az görür olduk. Aslında bu da bulaşıcı hastalıklardan korunmakta maskenin, mesafenin işte ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha göstermiş oldu. Yine çocuklar için maksimum yapabileceğimiz şekilde bu önlemlerin alınması, bunlara dikkat edilmesi ama bunu yaparken de çocukları strese sokmadan bunları çocuklara hatırlatılması önemli. Çünkü çocuklar da çok yoğun bir izolasyon <laughs> döneminden çıkmış olacaklar. Ama bunun dışında da en önemlisi aşı yaşı gelmiş olan çocukların aşılanması ve erişkinlerin mutlaka aşılanması. Biz tekrar tekrar aşı diyeceğiz. Eve geldiğinde de mutlaka okuldan geldikten sonra okul kıyafetleri çıkarılmalı. Ondan sonra el yıkanmalı, duş alınmalı. Ondan sonra mümkün olduğunca yine bu temizlik kurallarına uyulmalı. Ama bunun dışında bizim bulaşıcı hastalıklarda şu anda başka koruyabileceğimiz başka bir durum yok. Hani kıyafetler değişecek hemen, ondan sonra her gün yıkanacak, duş alınacak, ondan sonra normal hayatına, ev içindeki normal hayatına devam edecek çocuklarda. Kesinlikle çocuklarda hani bunun önüne geçebilmek için bu saydığımız maske, mesafe, hijyen kuralları dışında hani bir ilaç verelim gibi bir yaklaşıma gidilmemesi lazım. Zaten biz çocuklara, COVID pozitif çocuklara bile, COVID hastalığı geçiren çocukları bile yakından takip ediyoruz. Mümkün olduğunca da az ilaç veriyoruz. Durumuna göre değerlendiriyoruz. Sadece şu konuda dikkatli olmak lazım. Çocuklar şimdi okulda olacaklar, yüz yüze eğitime geçecekler, kalabalık bir ortama girecekler. Çocukların da en küçük şikayeti olduğunda, böyle yakınmaları olduğunda, soğuk algınlığı benzeri, nezle, grip benzeri yakınmaları olduğunda doktora başvursunlar. Çocuklar değerlendirilsin. Ondan sonra gereken tedaviyi alırlar. Ama böyle internetten duyulan işte bağışıklık güçlendirici dediğimiz ilaçlardan mümkün olduğunca uzak kalsınlar. Bilmeden, danışmadan kullanmasınlar.
Efendim anne. Anneannen hastalanmış. Ona kurabiye yaptım. Götürür müsün? Tamam anne. Ama unutma, uzun yoldan.
1, 2, 3, 2, 3.